Sana ait olan zamanları. Şayet biri özlerse mazeretlerine inanma sakın. Yakınına ulaştığında neden uzağında olduğunu hatırla. Sesini duyma gülümseyişin. Çünkü küçük harflerin dışında söylenecek hiçbir söz kalmamıştır. Başkasını mutlu ettiği günlere saysın o da. Ama mutlu olmak istiyorsa, alacaklı gibi hissettiyse kendini senden, meşgule vur gözlerini o an. Bakışın tükenmiş bir ayna. Son bakılma tarihi geçmiş olsun. Raf ömrünü uzatmaya kalkarsa birileri, büyünün bozulduğunu, ruhun çoktan çıktığını, yolun en başından başlaması gerektiğini hatırlat ona. Dünyanın en büyük uzaklık mesafesinin iki kişi arasındaki uzaklık olduğunu anlamasına izin ver o an. Anlamamış biriyle anladığı kadarını konuş. Bırak gitsin. İnsanlar şekilden şekle, renkten renge girerler istediklerine ulaşabilmek için. Ve hep ton farkıyla kaçırmış zannederler hep birileri bir şeyleri. Cam gibi saydam ve şeffaf olana kadar havaya asla güvenme. Hazmetmesi zordur bazı şeyleri. Onu kendi mahkemesiyle baş başa bırak git. Odayı ısıtan tek şeyin nefes olduğunu hatırlasın. Yarın, yarın çok geç olacağından bugünle sahip çıkmayanları dünde bırak. Seninle olmak için olmasını istediği olasılıkları zorlayacak kişi bir ipucu ve bir iz getirir, karşına bırakır. Olsa nasıl olacağını sana bir kez olsun düşündürür. Düşük perdeden konuş ki sana duygularını hamal gibi taşıtabileceği biri olmadığını hissetsin karşında. Ve sakın onsuz da mutlu olabildiğini ona gösterme. Çünkü bu senin iklimindir. Zira bir kadın kıskanırsa bir erkeğin yalnızca kalbini kıskanır. Karakterin yüksek ve gücü sana yetmiyorsa ilk önce itibarına saldırır. Unutma, kadının kancası erkeğin kancasından pistir. Kadın canavarlaşırsa kendi kendini nefretiyle boğar.
Bu yüzden suyun her zaman kendi kendine sakinleşmesini, havanın durulmasını, güneşin açmasını bekle. Fakat aşka gönül vermemişse, hiç uyanmamışsa asla ona istediğini verme. O aşk ve sevgiyi değil, sadık bir köle arıyordur. Bırak, gitsin. Üzülme.